Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicretin altıncı yılında Abdullah bin Huzafe es-Sehmi radıyallahu anh Efendimiz'i gönderiyor. İran hükümdarına gönderiyor. Altı tane sahabi gönderiyor. Onlara mektup veriyor, mühürlüyor mektupları. Gidin bunları bu adamlara tebliğ edin. Onlara deyin ki bu dinleriniz uydurma. Bunlar masal. Bırakın bunları, İslam'a gelin. Yani bir imam kardeşim gidiyor Amerika'da Beyaz Saray'a randevu istiyor, orada bekliyor. Neticede bu adam kim diyorlar, İçeriye alıyorlar. İçeri girince oradaki adama diyor ki bu dini, kapitalizmayı, siyonizmaya köle olmayı bırak. Gel la ilahe illallah Muhammedur Resulullah de kurtul diyorlar. Yani bunu kaç kişi yapabilir? Ama sahabi yaptı. Resulullah Aleyhisselam onları gönderdi. Eğer biz El-Halik Celle Celaluhu bütün yüreğimiz, bütün mevcudiyetimiz, hücrelerimizle dersek herkes mahluk. Gözümüzün önünde öyle bir yerde, öyle bir noktada duruyorlar. O zaman korkmuyorsunuz, endişe etmiyorsun. Ha taşa bakıyorsun, ha oradaki sultana bakıyorsun. Sözünün ne önemi var ki diyorsun. Yaratan Allah Azze ve Celle ise ölümümü takdir eden de odur. Nemrut ateşin içinde Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı yakamadıysa onlar Allah'ın verdiği canı eğer Allah Azze ve Celle murad etmediyse alamazlar diyorsun. Peygamber Aleyhisselam sana bir vazife, sana bir görev veriyor, imtina etmeden yürüyorsun. Gidenlerden bir tanesi Abdullah bin Huzafe radıyallahu anh uzun mesafeleri kat eder. İran'a gider, Kisra'nın sarayına girecek. Almak istemezler, üzerine başına bakarlar. Sonra alalım derler bir türlü, içeriye alırlar. Kisra'nın yanına girer. İçeriye girince Kisra'nın sarayına girer. Orada ona mektubu tebliğ etmek ister. Fakat Kisra müzeyyen bir oda var. Ondan önce hazırlatmış valiler orada. Alın mektubu elinden bana getirin der. Olmaz der Abdullah bin Huzafe radıyallahu anh. Peygamber aleyhissalatu vesselamın emri var. Başka kimseye veremem. O zaman Kisra bırakın onu kendi okusun der. Kendi söylesin. Ama oradakiler Arapça bilmiyorlar. Hire şehrinden, Irak'tan Bir adam çağırırlar. Kisra'nın imparatorluğu Irak bölgesine de hükmediyor. Oradan biri gelir, Farisi dilini de biliyor, tercüme eder. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bismillahirrahmanirrahim min Muhammedin Rasulillahi ila Kisra azimi Faris. Farisilerin büyüğü Kisra'ya, Allah'ın Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den İmparator Kisra'ya ya da Farisilerin büyüğü lideri Kisra'ya böyle mektubu gönderir. Esselamu ala men ittaba'al huda. Selam Allah Azze ve Celle'ye tabi olanların üzerine olsun. Ardından onu İslam'a mektup davet ediyor. Fakat Kisra mektubun tamamını dinlemez. Kızar, dellenir, adamına der ki mektubu verin bana. Alır mektubu, paramparça yapar. Neden? Çünkü mektup Bismillahirrahmanirrahim, Allah'ın adıyla başlıyor. Kisra'nın adıyla değil. Ama sahabi o mektubu o sarayda okumaktan korkmuyor. Çünkü onlar El-Halik Celle Celaluhu diyorlar. Yaratan o, bütün insanlar mahluk, onun gibi. Allah Teala onların ömrünü takdir ediyor. Ne zarar verebilirler ki Allah Teala murad etmediyse? Onun koruduklarına kim zarar verebilir? Onun yardım etmek istediklerine kim engel olabilir? Sonra Efendimizin adı aleyhisselam önce zikrediliyor. Ardından Kisra buna da öfkelenir. Parçalar mektubu. Abdullah bin Huzafe için çıkarın bu adamı yanımdan der. Çıkarırlar. Dışarıya çıkar, atına biner, Medine'ye revan olur. Sonra aklı başına gelir Kisra'nın. Der ki gidin o adamı bana bulun. Ama bulamazlar. Abdullah bin Huzafe radıyallahu anh mesafeleri aşmış, Medine'ye vardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ya Resulallah, ne zaman ki orada sizin mektubunuzu tebliğ ettim, bırak ateşi, gel Allah'a kul ol ey Kisra dedim. Kızdı, öfkelendi. Mektubunuzu aldı, parçaladı ya Resulallah deyince Efendimiz Aleyhisselam mezzekallahu mulke, Allah mülkünü, Allah Azze ve Celle saltanatını paramparça yapsın buyurdu.
Buraya bir nokta koyun kardeşlerim, çizin. Peygamber konuşuyor sallallahu aleyhi ve sellem. El-Halik Celle Celaluhu diyenler alemi nasıl değiştiriyorlar? Aradan zaman geçer. Kisra, Yemen'deki adamı, Yemen'deki valisi Bazan'a bir mektup gönderir. Hemen der, Medine'deki o araba özel kuvvetlerden iki tane adam gönder, onu alsınlar, bana getirsinler. Yani İran'a getirsinler. Bazen iki tane adamını Yemen'den gönderir. Medine'ye gelirler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle görüşmek istediklerini söylerler. Önce gelirken Taif'e uğrarlar. Taif'e uğrarlar. Taif'te Mekkelilerle görüşürler. Derler ki bizi Bazan gönderiyor ama krallar kralı İran hükümdarı Kisra'nın emri var. Muhammed'i alacak sallallahu aleyhi ve sellem İran'a götüreceğiz. Kureyş sevinir. Taif'ten sevinçle Mekke'ye dönerler. Toplarlar bütün kafirleri. Derler ki onlara sevinin. Kisra meseleye el koyuyor. Yani Amerika devreye giriyor, öyle düşünün. Bitirecek şimdi. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi alacak Medine'den İran'a götürecek adamları orada öldürecekler. Ona mektup göndermiş. Ona demiş ki dinini bırak, yalanı bırak, mecusiliği bırak, ateşin önünde eğilmeyi bırak. Gel ey adam, la ilahe illallah Muhammedur Resulullah de demiş. Kisra küplere bindi. Şimdi Muhammed'i almak için adamlarını gönderiyor. Mekke bayram yapıyor. Adamlar Efendimiz Aleyhisselam'ın yanına varınca derler ki gidiyoruz. Eğer gelirsen ne ala, gelmiyorsan sen zorla alır, zorla götürürüz. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki وَأْتِيَا غَدًا, şimdi gidin bana yarın gelin buyurur. Giderler, yarın gelirler. Bazanın özel kuvvetlerinden iki adam. Peki hazır mısın, gidiyor muyuz derler. Efendimiz Aleyhisselam buyurur ki len telqiya Kisra ba'del yevmi. Bundan sonra Kisra yok. Kisra masalı bitti. Kisra öldürüldü buyurur Aleyhisselatü Vesselam. Nasıl olur derler. Öyle buyurur sallallahu aleyhi ve sellem. Göreceksiniz yakında haber size de gelecek. Oradan Yemen'e dönerler.
Bazan sorar, hani Muhammed'i alıp sallallahu aleyhi ve sellem Kisra'ya götürdünüz mü? Hayır derler. Tam alacak götürecektik ki Muhammed bize dedi sallallahu aleyhi ve sellem, artık Kisra'nın devri bitti. Kapandı o devir. Oğlu babasını öldürdü dedi. Böyle söyledi. Biz de döndük. Aradan kısa zaman geçer. Kisra'yı öldüren oğlunun elçisi Yemen'e Bazan'a gelir. Der ki ey Bazan, Kisra'nın devri bitmiş, oğlu yerine hükümdar oldu, sana talimatı var, burada herkesten onun adına biat alacaksın. Bu haberle gelince o zaman Bazan anlar ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem El-Halik Celle Celaluhu diyen Muhammed aleyhisselam Allah'ın Resulü, Allah'ın Nebisi, atar mektubu La ilahe illallah Muhammedur Resulullah der, Müslüman olur.